Kastamonu'nun Azdavay ilçesinde eksi on beş derecede karla kaplı yolda kavgaya tutuşan yabani tavşanlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Azdavay ilçesi girişinde yabani tavşanların kavgasını görüp aracını durduran sürücü cep telefonuyla kayda girdi. Boksör gibi kavga eden tavşanların aldırış etmediği sürücü, bu havada ne oldu da kızdılar bu kadar? Karı kocadır ya da arazi davasıdır. Dünya malı dünyada kalır. Ne yapıyorsunuz? Dedi. Sürücü daha sonra kaydı sonlandırıp aracından inerek tavşanların kavgasını sonlandırdı.
Evet arkadaşlar. Azdavay'ın girmek üzereyken iki tavşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Antrenman yapmasınlar soğuk.
Yok ve ne antrenmanı soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya? Derece kaç? Eksi on beş. Bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya bak. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim.
Kafelerine pat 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 burunlarına vuruyorlar birbirini.
He? E bu havada ne oldu ki kızdılar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır, ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor?
He.
He?
Burnuna burnuna vuruyor ya.
Ayıralım mı, ne yapalım?
Hele az daha yanaş şöyle kaçırır.
Ya dünya malı dünyada kalır, ne yapıyorsunuz ya? Ama bak bak yüzü gözü kan, kan içinde olmuş. Nereye gittiler ha? Evet arkadaşlar. Azdavay'ın girmek üzereyken iki tavşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya, böyle bir şey yok ya.
Antrenman yapmasınlar soğuk.
Yok ve ne antrenmanı soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya bak. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim.
Kafelerine pat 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 burunlarına vuruyorlar birbirini.
He? E bu havada ne oldu ki kızdılar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır, ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor?
He.
He?
Burnuna burnuna vuruyor ya.
Ayıralım mı, ne yapalım?
Hele az daha yanaş şöyle kaçırır.
Ya dünya malı dünyada kalır, ne yapıyorsunuz ya? Ama bak bak yüzü gözü kan, kan içinde olmuş. Nereye gittiler ha?
Evet arkadaşlar. Azdavay'ın girmek üzereyken iki tavşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Antrenman yapmasınlar soğuk.
Yok ve ne antrenmanı soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya? Derece kaç? Eksi on beş. Bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya bak. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim.
Kafelerine pat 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 burunlarına vuruyorlar birbirine.
He? E bu havada ne oldu ki kızdılar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır, ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor?
He.
He?
Burnuna burnuna vuruyor ya.
Ayıralım mı, ne yapalım?
Hadi az daha yanaş şöyle. Kaçırır.
Ya dünya malı dünyada kalır, ne yapıyorsunuz ya? Ama bak bak yüzü gözü kan, kan içinde olmuş. Nereye gittiler ha?